Kendini kandırmak. Başkalarını acımasızca yargılamak insanın doğasında vardır. Rüzgar arzularımızın tersine estiğindeyse hep işlediğimiz suçu atacak birini bulur ya da kusurlarımızı başkalarına yükleriz. Aşağıdaki hikayede de bu konuyla alakalı. Bir ulağa acil bir görev için uzaktaki bir şehre gitmesi emredilmiş. Ulak atını eğerlemiş ve dört nala yola çıkmış. Atlara yem verilen birçok hanın önünden geçtiklerini görünce at şöyle düşünmüş. Ahırlarda durmadığımıza göre ben artık at değil insan muamelesi görüyorum demektir. Galiba ben de insanlar gibi geçtiğimiz ilk büyük şehirde yemek yiyeceğim. Ama bir sürü büyük şehirde geçseler de binicisi asla durmuyormuş. Bunun üstüne at şöyle düşünmeye başlamış. Belki de ben insan değil bir meleğe dönüştüm. Ne de olsa melekler yemek yemez. Nihayet gidecekleri yere ulaşmışlar. At ahıra götürülmüş ve oradaki samanı afiyetle yemeye başlamış. Olaylar beklediğim gibi gelişmeyince neden her şeyin değiştiğini düşündüm ki diye düşünmüş. Ben ne insanım ne de melek. Sadece aç bir atım.